Salihli yöresinin damak lezzetlerine sıra geliyor şimdi de. Karşımıza Salihli'nin mis gibi kokan odun köftesi çıkıyor. Azaklar Restoran'a gidiyor ve Salihli Lokantacılar Derneği'nin de başkanı Fatih Azak'tan odun köftesinin lezzetindeki sırrı açıklaması için ricada bulunuyoruz.
Odun köftesinin özelliği kuzu etinden yapılması. Yaklaşık Salihli'de 100 yıldan beri bu odun köftesi yapılmakta. İlk yapan ustalar dedemin babası İbrahim Usta, Fehmi Usta, babam Doğan Azak ve ben Fatih Azak. 4 kuşaktır bu işi Salihli'de yapmaktayız. Şimdi burada ben sizlere eti kıyacağım, hazırlayacağım ve siz de odun köftenin nasıl yapıldığını göreceksiniz.
Evet.
Hafif tuz görmüş olduğunuz gibi. Biraz da un. Başka bunun içine hiçbir şey girmez.
Şimdi pişirme zamanı. Buyurun.
Balada, o quê? A galera começou a dançar.
Harika olmuş. Elinize sağlık. Gerçekten çok nefis.
Tomei coragem e comecei a falar.